Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte 200 kart yıkım lordu görevini tamamlayacağız ve 15.000 elmaslık yapılan vurgunun detayları hakkında konuşacağız biraz. Umarım iftarı beklerken sizler için güzel bir video olur arkadaşlar. Öncelikle birazcık hediyelerimiz var. Daha doğrusu bayağı bir hediyemiz var da çoğu işe yaramayan hediyeler. 2 kat puan işte, 2 kat altın falan. O şekilde. Yani çoğunu kullanmayacağım zaten. 12 elmas aldık kostüm paketimizden. 10.000 altın, bunu da aldık. Biraz daha aşağı inelim. 12.500 altın. 60 elmas. Evet, bakalım 50 elmas varmış şurada. Şu an hediyeleri <laughs> seçmeye çalışıyorum. Bir tane nadir paket, onu da hızlıca açalım. Bu iki kat puanlar, iki kat altınlar arkadaşlar. İzle kazandan geldi. Bu şekilde kostüm paketi. Bu paketlerin çoğu da puan ustasından geldi arkadaşlar. Hızlıca açtık. 60 elmas etkinlik ödülü varmış. Bu da çok karma karışık bir şey. Bir tane de son sanırım bu hediyemiz. Yetenek paketi. Bunu da hızlıca açalım. Mystic Panda'ya artı 8 zıplama çok güzel. Dün de artı 8 şut almıştım ben buna. Gayet güzel oldu. Sanırım bütün yetenekleri tamamlandı. Şu an hediyelere bakıyorum, alabileceğimiz başka bir şey kalmamış arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu 15.000 elmasa yapılan vurgun hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Çoğunuz biliyordur tabii, çoğunuz da yapmıştır. Benim video çekme fırsatım olmadığı için bunu sizlere duyuramadım ama çoğu kişi de duyduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz bu Sütaş sayesinde 5-6 tane kod vardı. Bu kodu yazınca hesabımıza 15.000 elmas geliyordu arkadaşlar. Çoğu kişi de böyle yaptı. Hesabımıza 15.000 elmas geldi arkadaşlar. Bana da gelmişti. 25.000 elmasım vardı. Sonra Masomo 1000 elmasını geri aldı herkesten arkadaşlar. Yani bu vurgun yapıldıktan bir gün sonra falan 1000 elması geri alınmıştı. Aradan sanırım bir gün daha geçti. Bir gün mü geçti, iki gün mü geçti? Şu an günleri de <laughs> karıştırdım ama 10.000 elmasımızı aldı arkadaşlar Masomo. Herkesten almış. Yani bu olayı daha ben 15 dakika önce falan fark ettim. Videoya başlamadan önce. Yani herkesten, herkesten değil de hani bu olayı yapan 15.000 elması alan herkesten 10.000 elması geri almış arkadaşlar. Yani neden böyle bir şey yaptı hiç bilmiyorum. Yani madem öyle bir şey yapacaktı, bu kod olayına ilk başta düzenleme getirecekti. Yani biz bu işi yaptıktan sonra neden bizim elmasımızı alıyor? Gayet saçma bir durum bence. Yani bunun yanında elmasını harcayanlardan hiç kesinti yapılmamış olacaktı. Yani tamamen şansa alınmış oldu bizden bu elmas. Yani gidip biz bütün elmasımızı harcayabilirdik.
O şekilde arkadaşlar, vurgun hakkında konuşacaklarım bu kadar. Yani bence alınması saçma oldu diye düşünüyorum. Yani tabii bu olayı yapamamış olanlar için haksızlık oldu ama yani en başta bu işe müdahale etmesi lazımdı. İş işten geçtikten sonra müdahale etmemesi lazımdı. Çoğu kişi Masoma'ya karşı kinlenecek diye düşünüyorum. Ki kinlenenleri de gördüm birkaç tane arkadaşlar, gruplarda falan. O şekilde arkadaşlar, neyse bakalım, bizim elmasımız bol. Yani geç de olsa biz gelişiyoruz arkadaşlar. Zaten hani tamamlamamız gereken oyunda çok da bir şey kalmadı. Alametimiz var, efsane jack'imiz var, bir de siber jack'imiz var tamamlayamadığımız. Siber jack'i zaten 900 kart yaptım arkadaşlar. Ortalama 300-400 mü? 400-500 kart eksiği falan var arkadaşlar. O şekilde hemen görevimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Tabii ki 200 yıkım lordu, 200 kart yıkım lordunun 200 kart yıkım lordu görevinin vazgeçilmezi maçın oyuncusu. İki kere maçın oyuncusu atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım bizi çok fazla zarara uğratmaz. 589 altın aldık. Evet, ilk kırmızımızı yemekle başladık işe. Bir tane elmas aldık. Kazı kazan aldık. Bakalım şuradan bir mega paket çıkartabilirsek yüzümüz gülecek arkadaşlar. İki tane buzlama aldık. Bire bastım, yine bir kırmızı yedik. Ya vallahi ben bıktım bu maçın oyuncusundan. Yani son zamanlarda çok aşırı fazla kırmızı veriyor ya. Eskiden hep sonlara kadar giderdik. Evet, karakter paketi sıradan aldık şimdi de. Yani son oynadığımız 5-6 maçın oyuncusunda hiç sonlara kadar gidemedik arkadaşlar. Yani bu videoda mecbur olarak gideceğiz yani elmas harcama görevimiz olduğu için. De yani çok kırmızı veriyor ya. Evet, nadir paket aldık. Bire basalım. Yine bir kırmızı yedik. 120 elması da verdik. Yani daha 16. adımdayız. 120 elması verdik arkadaşlar. Tabi yanında 60 elmas, 30 elmas, onları da verdik. Külliyen zararı sokacak gibi bu maçın oyuncusu bize ama haydi bakalım. Yine ufak bir şansla mega paket çıkartırsak zararımızın çoğu karşılanacak gibi. 5000 altın aldık. Yine 1'e bastım. 9 tane klon kaleci aldık. 3'e bastım. 51 elmas aldık. 2'ye bastık. 11 zümrüt aldık. Fena değil. 3'e bastım. 2 tane yetenek paketi aldık. 1'e bastık. Kırmızıyı yedik arkadaşlar. Ben reklamı izleyip hemen geliyorum. Evet gençler, reklamı izledim. 26. adımdayız. 21 elmas aldık. Ya abicim yapma bunu oyun ya. Lütfen ya. Bu ne ya? Çok kırmızı yiyoruz. Yani mecbur olarak sona kadar da gitmeyi düşünüyorum. Çünkü elmas harcama görevi var. Başka harcanabilecek mantıklı bir yer de yok.
Hadi bir mega alabilsek bari. Bire bastım. Oley be! Mega paket aldık arkadaşlar. Çok güzel. İyi oldu. Tamamdır. Yediğimiz kırmızılara değdi. Yani moralim zaten şu 10.000 elmas alınmasına bozuktu. Üstüne bir de maçın oyuncusu da bayağı bir kırmızı yiyince daha çok bozuldu moralim. Ama mega paket çıkması bir nevi moralimi yatıştırdı arkadaşlar. Ama üstüne bir kırmızı daha yiyince sinirleniyorum. 32. adıma geldik. Gelmez olaydık. Yine bir kırmızı yedik. 21 zümrüt aldık. 1'e bastık. 10 tane enerji aldık. Haydi bakalım şurada yine güzel bir şey yakalayabiliyor muymuşuz? 2'ye bastım. Karakter paketi efsanevi aldık. 4'e basmaz olaydım. Yani verdiği mega paketi, yani mega paket çıkarttığımız halde bu maçın oyuncusu zarar olacak gibi arkadaşlar. Hala da inadına devam ediyorum ama 26 zümrüt, 144 elmas, 4'e bastım. 26 tane buzlama aldık. Hadi şurada bir mega daha yakalayabiliyor muymuşuz? 2 tane karakter paketi efsanevi aldık. Toplayalım arkadaşlar. Ama yani zararda mıyız şu an, karda mıyız hiç bilmiyorum ama kardaysak da çok da fazla bir karda değiliz arkadaşlar. Mega paket çıkarttığımız halde yani normalde bir mega paketi çıkartmak bayağı bir kâra sokuyordu insanı. 800 elmas sadece mega paketin ederi zaten. Ama o kadar çok kırmızı yedik ki. Yani mega pakete sevinemiyorum bile çıkarttığımıza. Yani inadına bir de sona kadar devam etmeyi seçtim ama keşke mega paketten sonra hiç devam etmeseymişim. Neyse bakalım, sağlık olsun. Kostüm paketi var. Bunu da açtık. 13 elmas da buradan aldık. Hızlıca açıyorum buraları. Evet, yetenek paketlerine geldik. Vampir Lord. Onu da bayağı bir kart aldık. İkinci yetenek paketimizi de açtık. Buradan güzel bir şey alamadık. Gerçi başta da güzel bir şey alamamıştık. Neyse bakalım. Karakter paketi sıradan. Bunu da açtık. Karakter paketi efsanevilere geldik. Evet, alamete kart aldık. Gayet güzel. Yine bir karakter paketi efsanevimiz var. Bundan gayet güzel kart aldık. 521 alamet S kartımız oldu ve 927'de Siber Çeke kartımız oldu. Son karakter paketi efsanevimiz sanırsam. Bunu da açtık arkadaşlar. Tamamdır. Yani kaç elmasla başlamıştık biz bu şeye? 13.000. Valla ilk başta kaç elmasımız vardı hiç hatırlayamadım arkadaşlar. Yani yine iyiydi diyebilirim. 20 elmas da buradan aldık. 1185 elmasa harcamışız arkadaşlar. Yani bir kere daha girsek mi ki maçın oyuncusuna? Onun dışında yani Yani elmas harcanabilecek daha mantıklı bir yer de yok ki oyunda ya. Yani şunları alsak, paket falan alsak, yani paket almak yerine maçın oyuncusu atmak bana daha karlı geliyor arkadaşlar ama yani biz gidelim yine bir kere daha maçın oyuncusu atalım arkadaşlar. Artık şansımıza ne olursa. Yalnız bu sefer reklam izleme hakkımız yok. Ne yapsak, haydi atalım arkadaşlar. Umarım karla ayrılabiliriz. İki kere bire bastım, daha ikinci adımdan kırmızıyı da vermezsin ya. İki tane elmas. İki tane görünmez top. Beşinci adımda bir tane de kostüm paketi aldık. Altıncı adıma geldik. Bir tane elmas aldık. İkiye bastık. Üç tane elmas aldık. Sekizinci adımdayız. Dört tane elmas aldık. İkiye basacağım bu sefer. Kırmızıyı da yiyeceğiz. 873 altın aldık arkadaşlar. 4'e bastık. Keşke 2'ye bassaymışız. 1'e bastım. 2 tane enerji içeceği. 2'ye bastım. 1319 altın. Yine 2'ye bastım. 1501 altın. Hadi yine 2'ye bastım. 2549 altın. Gayet güzel. 1'e basalım bakalım. Keşke basmasaydık. 2'ye bastık. 8 tane elmas. 1'e bastık. 11 zümrüt. Biz ikinci adımdan sonra başka kırmızı yemedik herhalde arkadaşlar. Yedik mi bilmiyorum ama neyse şom ağzımızı açmayalım. Açmışız bile zaten şom ağzımızı. Üstüne üçüncü kırmızıyı da yemiş olduk. Bu arada ikinci adımdan sonra bir tane daha kırmızı yemişiz ki 120 elmas aldı. 5 tane enerji içeceği. 8855 altın. Haydi şurada güzel bir şey istiyorum. 3'e bastım. 2 tane kostüm paketi. 4'e bastık, 16 tane zümrüt. Yani bu maçın oyuncuları aslında zümrüt kazanmak bakımından iyi oluyor. Yani zümrütümüz az. Zümrüt kazanıyoruz. Gayet iyi oluyor. Bu arada arada az önce 180 elması da verdik. Ve bir daha 180 elmas veriyoruz. Çıldırmama ramak kaldı. 26 zümrüt. Haydi 1 mega alalım da zararımız karşılansın lütfen ya. Haydi 1 mi desek 4 mü desek. Arkadaşlar 1 diyorum. 2 tane koleksiyoner paketi aldık. 4'te de yok mu zaten. 65 elmas aldık. 1'e bastım. 35 elmas aldık. Yine 1'e bastım. 7 tane enerji aldık. 4'e basıyorum ve kırmızı çıkmıyor arkadaşlar. Bakın. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kırmızılar nedir? 30. adıma geldik.
2'ye basıyorum. Efsanevi paket aldık. 1'e bastım. 31 elmas. Sıcı sıcı. 32. adımdayız. Klon kaleci aldık. 33. adımda 4'e basmaz olaydık. 14 tane kariyer bileti. Bütün elmasları harcadık. 114 elmas aldık. Evet, 35. adımdayız. Lütfen artık bir mega yakalamak istiyorum. 3 mü desek, 1 mi desek? Haydi 3'e bastım. 150 kart yıkım lordu. Güzel mi? Yani 150 kart. Şu an ben bir anda 150 kart yıkım lordu da görünce çok sevindim ama zaten yıkım lordumuz tamam arkadaşlar. Kaç elmas yapıyor? 300 elmas almış olacağız. Yani bir tık zararımızı karşıladı denilebilir arkadaşlar. Yani iki tane 180 elmas verdiğimizi karşılamış olacağız. İyi diyebiliriz. Tabii mega paket çıksaydı daha iyi olacaktı. 45 elmas. 2'ye bastım. Yine bir kırmızı yedik. 38. adımdayız. 4'e bastım. 30 zümrüt. Haydi bakalım arkadaşlar. Şuradan alabiliyor muymuşuz mega paketi? 2, şu an gönlüm 2'den yana ama 1 de olabilir, 3 de olabilir. Valla gözüm kapalı ilk 3'ü arasına basacağım arkadaşlar. 3'e bassaymışız keşke. 2 tane karakter paketi efsanevi de aldık. Tamamdır. Bu maçın oyuncusu şu an zarar mı, kar mı çok anlayamadım ama. Neyse bakalım <laughs> kartlarımızı biz açalım. 13.200 elmasla başlamıştık sanırım arkadaşlar. Bakalım hediyelerimizi aldıktan sonra bakalım kaç elmasımız varmış. Kostüm paketi. Şu anda yani bu video içerisinde Yıkım Lord'una toplam kaç kart almış olacağız? 350 kart almış olacağız arkadaşlar. Yani Yıkım Lord'umuz tamam ama yani tamam olmasaydı bu videoda kesin tamamlanmış olacaktı. Az bir kartımız olsaydı tabii ki. Neyse bakalım. Evet, koleksiyoner paketi, bunu da açtık. Bu arada ben videoyu hiç bakmadım ama 14-15 dakika olmuş. Bu videoda maç atamayacağız arkadaşlar. Maç atmaya kalkarsak video çok uzayacak ve benim internetim son zamanlarda aşırı derecede kötü. Yani 20 dakikalık bir videoyu 2 saatte anca atabiliyorum. 20 dakikanın üstüne çıkınca yani 23-24 dakika olunca 3 saati buluyor. O yüzden 20 dakikayı çok da geçmek istemiyorum. Karakter paketi nadir. Bunu da açalım hızlıca. Bay Ego. 20 elmasla bunu aldık. Karakter paketi efsanevilerimiz var. Bunları da hızlıca açtık. 938 Siberjack. Karakter paketi efsanevi.
Evet, alamete kart aldık buradan da. Evet, elmaslarımız bu kadar. Pardon, paketlerimiz bu kadar. Şu anda 400 elmasımız gitmiş arkadaşlar. Yani 13.200 elmasla başladık. 400 elmas falan gitmiş. Tabii yanında paketler falan aldık. İşte zümrüt aldık, elmas aldık. Yani maçın oyuncuları aslında genel olarak ikisinden de bahsedecek olursak fena değildi. Yani zararımız varsa çok az var, karımız varsa çok az var. O şekilde diyeyim arkadaşlar. Bakalım görevimiz bitmiş sonunda. Ben şu reklamları izleyip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet gençler, reklamları izledim. Üstüne biraz da maç attım, geldim. Şimdi 200 kart yıkım lordumuzu alabilmek için son iki maçımız kaldı arkadaşlar. Hemen maçımızı atalım. İki tane hüküm lordumuzu aldık. Maçımıza girelim bakalım. Kısa sürede iki maçı atalım. Umarım video uzamaz. Yenilmeyiz inşallah. Haydi bakalım. Ya son zamanlarda internetim o kadar kötü ki oyunlarda falan aşırı derecede sıkıntı çıkartıyor bu olayda. Hani sürekli MS giriyor, donmalar, kasmalar falan derken bayağı sıkıntılı oluyor. Ya zaten şu oyun <laughs> çok stresli bir oyun arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz tabii. Ya bir de bu donmalar, kasmalar, MS'ler, pingler falan olunca daha da çekilmez bir hale geliyor. Yani stresiniz 1 ise 5'e çıkıyor resmen. Böyle bir durum. Evet. Maça güzel başladık. 4-0 yeniyoruz şu anda. 5-0 yaptık. Annem arıyor. Reddediğim maçtayım ve videodayım. Ben videodan sonra ararım onu. <laughs> Zaten 2-3 dakikalık bir şey kaldı videonun. Bol şans diyelim rakibimize. Yok, rakibimiz devam ediyor. Evet, rakibimiz oyunu bırakacak sanırım arkadaşlar. Evet, rakibimiz bıraktı. Hemen diğer maçımızı da atalım. Annem yine beni arıyor. Acil bir şey var sanırım arkadaşlar. Ben bir cevaplayıp hemen geliyorum. Evet gençler, tekrardan geldim. Son maçımızı da atalım. Görevimizi tamamlayalım arkadaşlar. Hüküm Lorduna enerjimizi bastık. Haydi bakalım. Umarım hızlıca kazanabileceğiz maçımızı. Karşımıza bot geldi arkadaşlar şansımıza. Bot mu bu? BJK takımı. Bir dakika anlarız şimdi. Evet, ilk golünü attı rakip. Bot mu değil mi anlayamadım ama bombasını şimdi kullandı.
Arkadaşlar hala da bot mu değil mi anlayamadık. Haydi bakalım. 2-1. Top sanki havada bir kırılmaya uğradı gibi. Maç 2-2. Telefonumun şarjı da bitiyor. 3-2 oldu. Telefonun şarj şeyinden göremedim de. Arkadaşlar sanırsam ki bu bot. Çünkü botlar büyük kafa kullanınca top kolay geçebiliyor botlardan. Ve şu an diyorsunuzdur, belki aranızda diyenler vardır. Botlara özel mi basıyorsun falan diye de arkadaşlar botlar son zamanlarda cidden çok güçlendi. Hatta oynayanlar biliyordur zaten. Oynayanlara açıklama yapmaya hiç gerek yok da. Yani öyle çok güçlendi botlar son zamanlarda. Masoma yine bir şeyler <laughs> deniyor. Bakalım. Ya benim oynadığım oluyordu açıkçası arkadaşlar VPN'le falan. Ya çünkü oyunda mesela bir etkinliğe giriyorum. Karşıma makrolar, işte bilgisayar oyuncuları, kol oyuncuları falan geliyor. Yani haliyle nasıl diyeyim? İnsan sinirleniyor arkadaşlar biraz. Öyle olunca VPN'i açıp giriyorum bazen. Yani etkinliklerin yarısını VPN'le yarısını VPN'siz atıyorum genelde o şekilde. Evet. Bu maçımızı da kazandık. Zaten hani bir etkinliğe tamamen VPN'le giremezsiniz arkadaşlar. Çünkü botlar cidden bir zaman sonra o kadar çok güçleniyor ki top geçmiyor işte, nasıl diyeyim, T skor tablosunun oradan vuruyor falan. O tarz sıkıntıları oluyor arkadaşlar. O şekilde. Evet, biraz da hediyemiz vardı. Onları da alalım. Puan ustasından kastık şimdi. Karakter paketi efsanevi, hızlıca açıyorum. Sibercek'e kart aldık. 90 elmas, bunu da aldık arkadaşlar. Hemen gidelim yıkım lordumuzu alalım arkadaşlar. 200 tane yıkım lorduna kart alıyoruz. Topla dedik. Biraz bir donma oluyor. Bekleyelim. Toplaya bastık. Evet, 200 kart yıkım lordunu alıyoruz ve toplamda 400 elmas kazanıyoruz arkadaşlar. Hızlıca basıyorum. Hızlı hızlı geçsin diye. 1800'lerdeyiz. Evet, ödülü al dedik. 400 elmas geldi arkadaşlar. Sizlere gösteremedim ama.
Keşke bekleseydim bir iki saniye daha ya. Neyse bakalım, 200 elmas, toplam 400 elmas geldi arkadaşlar Yıkım Lord'undan. Evet, son olarak karakter paketi efsanevimiz var. Onu da açtık arkadaşlar. Tamamdır. Görevimiz tamamen bitmiş oldu arkadaşlar. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuyla bana destek de verebilirsiniz arkadaşlar. Oruç tutan herkese hayırlı iftarlar şimdiden. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.